Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya istedi, Türkiye verdi. Rusya, Türkiye doğalgaz teklifimize olumlu yanıt verdi dedi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rus doğalgazının Avrupa'ya ulaştırılması için Türkiye'de yeni bir gaz dağıtım merkezi oluşturulması teklifine Türkiye, Türkiye tarafından oldukça olumlu tepki verdiğini söyledi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rus doğalgazı için Türkiye'de bir dağıtım merkezi oluşturulması teklifine Türk tarafının nasıl tepki verdiği konusundaki soruya oldukça olumlu ve teklifimizle ilgilendiğini gösteren bir tepki aldık yanıtını verdi. Türk Akım doğalgaz boru hattına yönelik saldırı girişiminde bulunan sabotajcılar yakalandı ifadesini kullanan Peskov, Türk Akım boru hattı Kuzey Akım'ın yerine geçmeyecek, bu hatların farklı kapasiteleri var şeklinde konuştu. Peskov'un bu açıklaması Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in gaz merkezine ilişkin teklifi bugün Astana'da gerçekleştirdikleri görüşme sırasında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şahsen iletmesini istedik. Rusya lideri dün yaptığı açıklamada Rus gazını Türkiye'ye iletmesi için yeni bir boru hattı sistemi inşa edilmesini ve Türkiye'ye bu hatla iletilen gazın ülkede oluşturulacak bir merkez üstünden Avrupa ülkelerine gönderileceğini belirtmişti. Rus lider Putin bugün yaptığı yazılı açıklamadaysa gaz tedarikinde Türkiye en güvenli güzergah haline geldi şu an. Avrupa'dan çok daha güvenli güzergah haline geldi. Türkiye Avrupa Birliği'ne gaz sağlamanın en güvenilir yolu olabileceğini kanıtladı. Dün Rusya Enerji Haftası'nda Enerji Bakanınız ve BOTAŞ'la müzakereler yaptık. Bir gaz boru hattı daha inşa etme niyetimiz var. Türkiye'yi dünyanın en büyük gaz merkezi haline getirme niyetimizi belirledik ifadelerini kullandı.